Son durum şu anda 6 hava aracımız, 60 kara aracımız ve 225 personelle başta Orman Bölge Müdürlüğümüzün araçları ve personeli olmak üzere AFAD'ımız, belediyelerimiz, İl Jandarma Komutanlığımız, İl Emniyet Müdürlüğümüz, belediyelerimize ait araç ve insan kaynağımızla kesintisiz mücadeleye dünden itibaren devam ediyoruz. Şu anda tepe yangınından ziyade örtü altı yangın şekline dönüşmüştür yangın. Dolayısıyla da yangının direnci ve kuvveti azalmıştır. Yakın bir zamanda şartlar değişmediği sürece, herhangi bir aşırı rüzgar olmadığı sürece yangını kısa süre içerisinde kontrol altına alacağımızı düşünüyorum. Ama burada özellikle Köknel köyümüzün sakinlerine, köylerimize çok teşekkür ediyorum. Sağduyularından dolayı bize çok yardımcı oldular. Tahliyelerini dün gerçekleştirmiştik. 39'unu kamu kurumlarımızın pansiyonlarında misafir ettik sağ olsunlar. Kendileri bize çok yardımcı oldular. Şu anda tehlike geçmiş durumda. Kendilerini tekrar hanelerine kavuşturacağız. Ben özellikle iyi niyetli ve bize yardımcı olduklarından dolayı çok teşekkür ediyorum kendilerine. Kesintisiz mücadelemiz devam etmekte. Şartlar aynı kaldığı sürece, aşırı bir rüzgar olmadığı sürece yakın bir zamanda kontrol altına alacağımızı düşünüyoruz. Görüldüğü gibi sahada kesintisiz havadan karadan mücadelemiz devam etmekte. Bütün sahada mücadele eden, bütün kamu kurumlarında çalışan arkadaşlarımıza, mesai arkadaşlarımıza minnettarlığımı ve gönüllü katılan köylülerimize ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Vatandaşlarımıza da buradan bir mesaj vermek isterim. Yangınlarda 10 yangından 9'u insan kaynaklı. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Birbirimizi eğitmemiz lazım. Farkındalık yaratmamız lazım. Birbirimizi kontrol etmemiz lazım. Orman varlığı bizim en büyük zenginliğimiz. Bunu korumamız lazım. Bu konuda hassasiyet bekliyoruz. Arkadaşlarımız, İl Jandarma Komutanlığımızın ekipleri çalışmaya devam etmekte. Konuyu derinlemesine araştıracaklar. Yakın bir zamanda da netice ulaşacaklarını düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.